Ayakkabının teki nerede ya?
Burada. Ay, ay. Ay Sefer, sabah sabah ne bu telaş acaba? He, bu haber evdeyken gelmiyor mu? İlla meydana mı gitmek zorundasın?
Yahu köycek hep beraber bekleyeceğiz. Adamlar belki cepten değil de resmi olarak muhtarlıktan ararlar. Nereden biliyorsun? Ha? Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Ay ne gerek var ama ne gerek var?
Ay vay! Şiştim vallahi dalağım ciğerim şişti he. Ne çok söyleniyorsun anne sen. Vır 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 vır. Beynim aktı burada ha. Vallahi babam haklı ya. Ben babamın yerinde olmuş olsam kesin şu an duldum. Bak kesin.
Aa, edepsiz.
Sen de iyice ayarın kaçtı ha. Şş.
Ya sen olayın farkında değilsin herhalde. Anlamıyor musun anne ya? Para çok büyük, mesele çok önemli. Ha biz pilot köyü olarak seçilip uçuşa geçmişiz. Ha 2024 Dünya Kupası bize verilmiş. Aynı şey yani. Şuna bir...
Ya şuna anan yapsın, anan yapsın.
Öf çocuğum, öf yani.
Tamam tamam ben yolda şey yaparım.
Hadi.
Lahmacun falan söyleyeydik bari. Bayılacağım açlıktan şimdi.
Haber gelsin söyleriz bu oğlum.
Ha telefon geldi.
Aha.
Hadi ya açacaksan aç şunu, kapatacak şimdi adam. Tuttuysa tuttu zaten Doğa, hadi.
Hadi muhtar.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun Yeşilyurt Muhtarlığı. Ben Muhtar Sefer Zeytin. Ha.
Olmadı mı?
Anladım.
Telefon sesi kesildi ama coşku olmadı.
Kesin reddedildik. Vallahi reddedildik ha.
Şakir şomazlılık yapma Allah aşkına ya.
Aha babam geliyor. Baba ne oldu? Ne diyorlar?
Yanlış numaraymış ya la. Arıyor bu saatte heyecan yaptırıyor. Yalnız moral bozmak yok. Beklemeye, duaya devam.
Amin.
Hadi.
Aha, vallahi onlar. Dakik adamlar bunlar çünkü. Aç.
Hadi hadi.
Yeşilyurt Muhtarlığı buyurun. Ben Muhtar Sefer Zeytin. Buyurun Sayın Heyet Başkanım. Buyurun sizi dinliyorum.
Ne?
Oldu yani bizim iş. Allah!
Gözünüz aydın ahali. Uçuşa geçiyoruz. Pilot olduk pilot.